He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you've got a little trouble or you're taking a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call Casper!
Merhaba profesör. Kitabınızı düşürdünüz.
Teşekkür ederim evlat. Masanın üstüne bırak.
Ne yapıyorsunuz profesör?
Zaman makinesinin üstünde çalışıyorum evlat.
Zaman makinesi mi? Peki nasıl çalışıyor?
Önce tarihi ayarlıyorsun. Sonra şu kolu çekiyorsun ve geçmiş şuradaki ekranda beliriyor. Gel bakalım delikanlı. Makinem denemeye hazır. Bir hayalet!
Aa, Tanrım, belki geçmişteki insanlar benden korkmaz.
Taş devri.
Affedersiniz ama bir centilmen bayanlara böyle davranmaz.
Bir hayalet!
Ha?
Hı?
İyi misiniz bayan? Aa! Kadınları gerçekten hiç anlamıyorum. Belki diğer devirlerde insanlar daha dost canlısıdır.
1807.
Bu Robert Fulton.
Tanrım, bu buharlı gemiyi çalıştırmayı asla başaramayacağım.
Merhaba Bay Robert Fulton.
Aa, bir hayalet! Bir hayalet! Başardım. Çalışıyor.
Tanrım, arkadaş edinmek hiç kolay değil. Hey, Paul Revere. Belki onunla şansım yaver gider.
Kırmızı ceketliler geliyor. Hadi koşsana sersem hayvan. Kırmızı ceketliler geliyor. Hadi, hadi, hadi.
Yardım edebilir miyim Bay Revere?
Bir hayalet. Kırmızı ceketliler geliyor.
Tanrım, General Washington'ın başı dertte. Ah. Merhaba bayım, yardım edebilir miyim?
Bir hayalet.
Aa. Ah. Neden savaştığınızı söyler misiniz?